Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kapışmanın yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ümit abi var. Ümit abi hoş geldin be.
Hoş bulduk kardeş.
Ümit abi bugün puan farkı 9 mu?
Evet kardeşim.
Artık bunu da alacağım, puan farkını 6 yapacağım. Bu video kaç bini gelir Ümit abi?
Gençler bir 20 bini devirelim.
20.000 beğeni bekliyoruz arkadaşlar sizden. Sanchez ile Mbappe de geri döndü artık Ümit abi.
Ne?
Tabii şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Sanchez ve Mbappe hattına 20.000 beğeni bekliyorum. Ve arkadaşlar kanallar bu şekilde, sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin. Şimdi uzatmadan maçı geçiyoruz. Ve Ankara Allianz Arena'dayız. Şaplakı basında kimse yok Ümidi baba man.
Ne diyorsun oğlum?
Hiçbir şey demiyorum abi.
İyice psikolojim bozuldu yenile yenile.
Ya he bekle, ben artık bu seriye başladım ben. Geçme serisine, yenme serisine. Çıkalım.
Aha Irvin. Vay yavrum Irvin vay.
Ama çıkmadı hoca. Çıkmadı.
Baba Irvin'e bak, o topu nereden alıyor?
Irvin'de çalmışsın bu arada ha.
Sen çalmışsın.
İyi çalmışsın. Gnabry.
Ben hiç.
Verdi pasını Mbappe. Kral geri döndü. Vurdu. Ronaldo. Geri zekalı bu adam ya.
Oo bir gireydi var ya, başlık çıkmıştı.
Bu adam geri zekalı ama şimdi boş kaleye bunu atamayacak kadar.
O girseydi başlık çıkmıştı bra.
Bra. Onu girdi sayalım mı bra?
O zaman ben sana bir başlık gol atayım mı?
At lan. Hadi helal olsun diyeceğim. Bana başlık gol at.
Geliyor, hazır ol.
Arkadaşlar artık kapışmalarda full bingo.
Al sana başlık golü.
Ya Muslera niye hep önde ya?
Al sana başlık golü.
Muslera adam yumruk yumruk Muslera.
Al sana başlık golü. Al sana başlık golü.
Ya he Ümit abi bir şey ezberlemişsin sen de söyle.
4 şutumda defansa çarpmaz ya.
Al o zaman.
Al.
Teşekkür. Ver.
Ah.
Ver.
Ah.
Ver.
Ah.
Ver.
Ah.
Ya bu golcü senin ne güzel tag life olur değil mi? Çok sevinir miydin peki tag life yaptın ya?
<laughs> Ya ben forma numaralarını ayarlıyorum. Her maç değişiyor ya.
Gnabry'e verdik şimdi. Mbappe'ye vermedim ama. Mbappe.
Alırım onu.
Aha. Ne oldu? Offside.
Irvin selam çakardı ama zaten offside'miş.
Mbappe'den bugün bir gol bekliyoruz ya.
Atamaz.
Allah Allah.
Irvin.
Irvin?
<laughs> Adamın ismi efsane ya.
<laughs> Harbiden ha.
Irvin.
İsmimin Irvin olmasını istemezdim.
O değil de benim öyle bir efsaneyi hatırlamamam.
Ben de hatırlamıyorum biliyor musun? Yemin ederim.
Demek ki çok eski.
Evet. Babalarınız sen hatırlıyor olabilir.
Demek ki ta babalarımızın zamanından.
Ama gerçekten ben de hatırlamıyorum. Ya sen hatırlamıyorsan ben nasıl hatırlayayım?
Aynen. Hadi beyler. Verdim. Messi de bıraktı şimdi. Geçmedi Kevin De Bruyne.
Ya Muslera mallaşma, niye yumrukluyorsun her topu ya?
Oğlum 90'dan çıkarttı.
He o kaleyi bile bulmuyordu o şut.
No, what?
What? Baba yumruk <laughs> yumruk Muslera. <laughs> Sabahtan beri yumrukluyor her topu.
Yumruk boy.
Yumruk boy.
Tamam şimdi verdik pasımızı. Irvin. Irvin. Irvin.
Al sana Mbappe.
<laughs>
Özledin mi Mbappe Ümit abi?
Yo.
Ya işte özlemezsin.
Normal Mbappe beni asla korkutmaz.
İzle o zaman.
Gol.
Beckham kaleye vuracaksın kardeşim. Gnabry. Şimdi yürüyor.
Oh, Irvin Dombrayla geliyor Irvin.
Al o zaman sana Irvin.
Mbappe verdi şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ortaya gönderir, Ronaldo Mbappe. Bak Handanovic ne güzel tutuyor topu Muslera, görüyorsun değil mi?
<laughs> Sil o zaman Muslera'yı.
Yok ya adam iki hata yaptı diye Muslera'yı sileceğim mi zannettim baba?
Acilen sil Muslera'yı, acilen. Hocam faul.
Hayır, almayacağım topu. Faul vermesin. <laughs>
O zaman golümüzü atalım. Al.
Al.
<laughs>
Tokat Muslera. Tokat Muslera.
Geliyordu az daha ya.
Çok mu sevindin? Sevincini bize anlatsana.
Muslera seni yine kurtarıyor he.
<coughs> Evet Muslera bugün iyi ya. Al işte Rovaşata. Oha Irvin sakin ol.
Irvin.
Çıkarma Iniesta onu.
Irvin sen niye oralara kadar geliyorsun lan?
Oo Iniesta'dan Irvin'e. Irvin'le Irvin. Irvin. Irvin geçti, benim Irvin'im daha iyi. Ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs> Hadi beyler, maç çok orta sahada geçti ya. Aha gördüm.
Al işte.
Ve boom. Ve boom.
De Ligt!
Oh!
De Ligt!
Oh!
Girecek topu.
Adamın takımı ne biçim defans yapıyor yine ya.
Dur izleyeceğim şunu.
Şurada Muslera.
De Light'e bak.
Şurada De Ligt.
Oha helal olsun. Yoruma helal olsun. Coca-Cola De Ligt yazıyoruz. Ha ondan mı diyorsun?
Ben güzel şutlar çektim valla.
Şimdi Mbappe, Mbappe.
Oo, ya Mbappe ile Van Dijk nasıl çarpışıyor ya?
Aynen öyle, Van Dijk kim ki değil mi? Hayırdır yani.
Van Dijk bir tane koysa Mbappe 500 kilometre uçması lazım ya.
Ya he.
Aha bak gol.
Oh my god. How?
<laughs> Nasıl heyecanlanıyor. Nasıl heyecanlanıyor.
Artık gol olsa diyorum.
Ben son dakikada atarım, yenerim bak gör.
İyi bakalım kim son dakikada atıyor göreceğiz.
Ve şu bir.
Al sana Muslera, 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 Muslera.
Yeter artık, ne Muslera'ymış be.
Şşş, laf attırmam hacı. Muslera laf attırmam. Bak onun bir fan club'ı var, tamam mı?
O zaman kornerden atıp çıldırtacağım seni, izle.
Sen ne zaman hayatında kornerden gol attın ki atıyorsun?
Şimdi. Oh.
Oo, Tuglife.
It's contra time.
Conte Erçek. Dakika 88, 89.
It's contra time. Bak ne dedim sana, son dakika atacağım dedim. Ve geliyorum Dombray'la. Son dakika. <laughs> Geri zekalı.
Bugün Ronaldo'lar bozuk ya. Ne yapıyorsun abi, geri gel.
Aa. Bu oyuncu değiştireceğim.
Daha 2 dakika kalmış, ne yapıyor?
Uzatmalara?
Ya ben atacağım şimdi, geri gel.
He atarsın.
Ya. Verdik.
Başlayalım kardeş.
Başlayalım abicim. Hemen izliyoruz.
Başlayalım kardeşim.
Hemen izleyelim şu golü.
İzleyelim.
Şu golü izle bak.
İzlemek istiyorum.
Şu an çok güzel bir gol attım.
Ya hak bismillah.
Aha! Hocam oynat hocam. Gole gidiyorum hocam.
Ve gördüğünüz gibi Beleş City 0-0 90 dakika gitti.
İnşallah abi. Muslera yine Muslera.
Kazanan 2 puan mı alıyor?
Fırtına gücü değil Muslera gücü.
<laughs> Kazanan 2 puan mı?
Sen takımda Muslera gücü yapman lazım la.
Kazanan 2 puan mı alıyor? Ağlama.
Evet.
Aha bak.
Muslera gücü.
Çok komik. Handan gücü. Handan City.
Oha! Oha!
Sakin ol. Handan City.
Ulan Ronaldo 90'da o kafayı oraya vurdun ya. Pico online.
Son nefesim bu. Son defa yalan.
Hadi Griezmann. Penaltı istemiyorsan şimdi paslaşarak golümü atıyorum sana, izle.
At ya gerçekten. Yapacak mısın bu iyiliği bana?
Şu pası da yapıyorum. Şu pası da yapıyorum. Şu pası da yapıyorum.
Ama bunu yapamıyorsun Ümit abi.
Ve o pası yapamıyorum.
<laughs> Moutinho verdik şimdi Sanchez.
Alırım.
O da verdi Griezmann'a. Griezmann Salah gördü. Salah Hito. Ya bunlar kale.
Yemez. Kardeşim Salah zor. Ne?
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 Ne? Oh my god.
Kör hakem. Evet Neymar. Süper Neymar. Oyna Neymar.
Kaptan Münye be. Oy!
Aha! <laughs>
<laughs>
Aman oğlum Munier nasıl uçtu bak. Baba Munier'e bak. <laughs> Bak.
Peki Muslera'nın şu top tutması?
İnanılmaz yine ya.
İnanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz.
Muslera gücü online. Griezmann da vurmaz ya. Beckham. Hadi oğlum Beckham be.
0-0 şaka gibi ya.
Güzel bir orta aç oğlum. Güzel bir orta aç. Yıkılsın buralar. Yıkılsın buralar.
Herkes ileri beyler. Dakikalar 119.
Muslera gücü.
Hadi aslanım. Hadi aslanım. Top bizde.
Hadi beyler.
Bizde olsun. Çok güzel Muhammed Salah. Şimdi ver. Artı 1 ver. Artı 1 ver. Artı 0 verme. Artı 0 verme ya.
Ya Muslera gücü yeter ya.
Verme artı 0 ya. Yeter yine penaltılar ya.
Muslera gücü ya. 12 şutum var. Allah'tan korkun ya.
<laughs>
20 şut 12'si kaleyi bulmuş bunun.
Hadi hadi bas. Hadi lan Muslera.
Yani Cristiano de Johnson Ronaldo.
Muslera gücünü göster. Ronaldo vs Muslera hadi.
Cristiano de Johnson Ronaldo. 16 numara.
Al sana Fernando Muslera.
Ya Muslera gücü devam ediyor.
Fernando Muslera.
Muslera gücü devam ediyor. Muslera gücü.
Al sana Muhammed Salahito. Şimdi atamıyorsun ve moralin bozuluyor. Kim atıyor?
Ya Neymar her türlü atar.
Pembe kafa Pink Panther.
Neymar her türlü atar. Neymar her türlü atar.
<laughs> Ne demiştin sen?
Ya çıldıracağım.
Allah Allah.
Çıldır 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 kendini parçala ye.
Allah Allah.
Irvin'i atamayacak ve bitecek maç.
Irvin darmaduman edecek. Irvin.
Irvin.
Irving.
Benim Irvin'im atamadı, senin Irvin'in attı.
Haydi lan. Kim bu?
Moutinho.
Moutinho atamaz.
Atamazsan bitiyor.
Atmam lazım. Haydi David.
Beckham vs Muslera.
Sen koskoca Beckham'sın be.
Sen de koskoca Muslera'sın lan. Sen Muslera'sın.
Sen koskoca David Beckham'sın oğlum.
Ve atarsan bitiyor ki.
Koskoca David Beckham'sın. Atarsam bitiyor, tutmam lazım. Bak.
Hadi beyler, çelekten Busquets mi geldi?
Muslera'ya attırsaydım belki adam hak etti.
Sanchez! Sanchez maçı bitirecek mi? Alexis Sanchez bize kupayı getirecek mi? Alexis Sanchez!
Yes! <laughs> Alexis Sanchez.
Benim suçum ki.
Evet yine bak Muslera gücü seni kazandıracak. Bak gör. Sanchez değil, Muslera gücü yapacak bu işi. Oo! Geri döndük.
Al işte.
Geri döndük. Geri döndük.
Atamazsan bitiyor.
Hayır, ben de atmam lazım. Emrecan heyecanlan. Emrecan heyecanlan. Emrecan heyecanlan. Ah, heyecanlandı. Yes! <laughs> Atarsam bitiyor. Atarsam bitiyor. Kim vuruyor? Aa, Grizu. Grizu.
Griezmann.
Kardeşin atıyor. Hadi Grizum be. Hadi Grizum yar geç. Haydi Grizum. Lan nasıl hissettin ya?
İşte bu. İşte bu, hissettim var ya, hissettim.
Nasıl hissettin oğlum?
Hissettim, atlamayacağım dedim. Hadi Busquets.
Busquets atamayacak. Patates Busquets. Patates Busquets hayatta atamaz.
Çok güzel. Şimdi sen atamazsan bitiyor mu?
Ya. Evet.
Sen atamazsan bitiyor mu?
Kim vuruyor?
Van Dijk.
Oo, kral yarar. Hadi aslan parçam.
Ve maç burada bitiyor arkadaşlar.
Evet.
Mükemmel penaltılar uzadı ama sonunda tabii ki de kazanan fırtına gücü oldu.
Adamın bir oyuncusu 11 kişilik oynuyor.
Puan Ya he.
Kazanan Muslera gücü.
Şimdi şeye geçiyoruz. Bingo'ya geçiyoruz. Ve bingo'dayız. Ümit abi karıştırdım.
Kardeşim karıştırdım takımımı. Lütfen kötü birilerini tuttur.
Sağ bek diyorum Ümit abi.
Tamam.
Bir de sol bek.
<laughs>
Ya sokacağım ne artık ya, ne?
Sağ bekte oynatmamıştım Semedo'yu yerinden. Ama Semedo sana karşı çok iyi oynuyordu.
Evet iyiydi bu arada, kötü değil.
Sol bekte de Beckenbauer'im vardı. Hayatta silmeyeceğim için Semedo Reis gidiyor.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyecektim Ümit abi.
Ama He.
Sol bekten sağa çık diyecektim.
Ya sağ açıkta da Busquets vardı, onu da silerdim.
Ama Semedo bir şey diyeceğim, sana lazım bu arada Semedo.
Ama Semedo sana karşı müthiş oynuyordu. O üzdü biraz.
Evet. Evet %1. Yani kötü değil en azından.
İşte Semedo'yu gönder diyoruz.
Orta bir oyuncu tutturduk.
Bye bye kral.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ümit abinin kanalına çektiğimiz bingoları da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın ve Sahte YouTuber'lar Ligi'ni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.